Hayatı oyun alanların platformu MisteRNoob'dan herkese selamlar. Ben Serhat ve bugün yanımda Can abi var. Nasılsın Can abi?
İyiyim, teşekkür ederim Serhat. Sen nasılsın?
Allah iyi olmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun son günlerde?
İş güç çalışmaya devam. Onun dışında başka bir gelişme yok.
İyi, güzel. Ben de son dönemde kontrol oynamaya devam ediyorum. Takılıyorum. Öyle. Hayat devam ediyor. Bugün gündem videosunda karşınızdayız. Gündemimizin ilk haberi Dune.
Mükemmel bir film.
<laughs> Evet.
Bu kadar. Tamam.
Oo tamam. Hadi diğer, diğer habere geçelim. <laughs> Ya şimdi ben Dune filmini izleyemedim. Ee, Can abi izledi.
Maalesef.
O yüzden Can abi nasıl buldun filmi?
Ya şöyle, ben filmi çok beğendim ama e, gördüğüm kadarıyla bazı tatminsizlikler söz konusu. Filmin kitabını çokça okuyan insanlar, e, evrene hakim olan insanlar pek memnun kalmamış gibi duruyor. E, bunun sebebinde de her şey beklediğimiz gibiydi. Çok farklılık göremedik. Çok böyle standart bir adaptasyon filmi olmuş olarak bahsediyorlar. Beni ilgilendirmez. Ben e, Dune evrenine hakim ve kitaplar okumuş bir e, kişi değilim. Hiç bilmiyordum Dune evrenini. Gittim, izledim. İnanılmaz derecede keyif aldım. İnanılmaz derecede haz aldım. Yani film bitti. Dedim ki bitme abi. Devam et. Ya ben seni yedi saat on saat izlerim. Hadi ya da hadi bit de ben bir daha gireyim diye çok konuştum. Şimdi filmi ne özel yapıyor, neler güzel kılıyor? Ben bunlardan birazcık bahsedeyim. Ee, film için en başarılı şey başta müzikler. Hans Zimmer yapmış zaten müzikleri ve ses tasarımını. Ya muazzam. Her sahnede bu kadar mı doğru müzikler girer? Bu kadar mı insanın tüylerini diken diken bir ses tasarımı olur? Bu kadar ya harika. Gerçekten son zamanlarda izlediğim hem en iyi film hem de müzikler açısından dinlediğim en iyi müzikler olabilir. Onun yanında ben oyunculukları da beğendim. Bana göre böyle oyunculuk açısından sırıtan herhangi bir karakter yoktu. Film bazı insanlar için şey olmuş, e, ağır olmuş galiba işleyiş açısından. Bana ağır gelmedi. Ben seviyorum bu tarz böyle politikal işlerin, politik mesajların içerisinde yer olduğu ve hikayeyi izleyiciye yavaş yavaş aktaran filmleri seviyorum. Dune de bu noktada özellikle ilk yarısı itibariyle biraz daha yavaş ilerleyen, o evrenin, o dünyanın politikasını, işte politik mesajlarını net bir şekilde izleyiciye yansıtan, ikinci bölümde yavaş yavaş aksiyona giden bir noktası var. Yani filmin bir noktasından sonra zaten sürekli yeter abi bu da mı gelecek başınıza? Yeter artık hani pişmiş tavuğun başına gelmez bunlar. Bir rahat edemeyecek misiniz diye çok söyledim.
On, onun dışında e, görsel kalite çok iyiydi. Yani mükemmel bir teknoloji kullanılmış. Her şey harika duruyordu. Sahneler dudak uçurtan cinsten ve filmle ilgili söyleyebileceğim en önemli şey şu oldu. Verebileceğim en iyi tavsiye: televizyonda izlemeyin. Ne kadar iyi bir televizyonunuz olursa olsun. Şimdi ben bir O L E D T V kullanıcısıyım. Fena olmayan bir televizyonum var ama o bile yeterli olmayacaktır. Dune'un asıl kalitesini sizlere verebilmek açısından sinemada o büyük perdede IMAX ya da üç D olarak izlediğiniz zaman derinlik algısını çok iyi yaratmışlar ve neyin nerede olduğunu çok net bir şekilde saptayabiliyor ve e, görsellik diğer üç D filmlerde, diğer IMAX filmlerdeki gibi böyle baş ağrıtan ya da motion sickness yarattıran bir durum yaratmıyor izleyicide. Bu da sinema izlemesi ayrıca keyifli bir hal almış durumda. Ne kadar çok konuştum, çok konuştum. Sen bir şey diyeceğim mi?
<laughs> Abi ben seni Dune'la yalnız bırakmayı tercih ettim sen konuşurken. Yani anladığım kadarıyla yeni yani di- evrenle yeni taşın, tanışan biri için iyi bir başlangıç filmi olmuş. Yani mantıken bu tarz filmlerde zaten birazcık ağır işlenmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Hani ben Dune'u izlemedim. Dune hakkında bir fikrim yok. Ancak fantastik evrenlere e, ilgi duyan bir insan olduğumdan dolayı az çok fikir edinebiliyorum ne dediğin şeylerden. Yani böyle filmlerde genelde şu olması lazım. Hiç evreni bilmeyen birine de film izmet, izletebilmen lazım. Eğer ki bunu yapamıyorsan orada bir problem vardır. Şimdi şey noktası var. Birkaç tane yorumda gördüm. Ee, kitaba inanılmaz sadık kalmışlar. Böyle şey mi olur falan diyen olmuş. Ee, ben bu, bu mantığı anlayamıyorum açıkçası. Çünkü şöyle bir problem var bu konularda. Benim sevmediğim, insanlarda sevmediğim olaylardan biri. Abi farklı bir şey yapsalar neden farklı yaptınız diye tepki topluyor. Farklı bir şey yapmadıklarında e bu aynı olmuş diye tepki topluyor. Ben açıkçası bir izleyici olarak farklı bir şey yapıp içine edeceklerine e, aynı şeyi yapıp daha güzel izlenebilir bir şey yapmalarını tercih ediyorum genel anlamda. Bu yüzden e, Dune'u da bu konuda takdir ettim. Ben de gitmeyi planlıyordum ama H E S kodudur bilmem nedir falan filan problem yaşadık bir tık. Böyle bir hafta daha geçmesi lazımmış ikinci aşımdan. Öyle sıkıntılar yaşadık. Ama beğendiysen ne mutlu sana.
Ya, muazzam bir film. Ee, seri halinde geleceği çok belli.
Hı hı.
Bir hafif şey havası veriyor. Star Wars havası veriyor. Sanırım Geek Yapar incelemesinde izlemişim. Şimdi orada e, çok daha derin bir inceleme yapıyorlar filmle alakalı.
Hı hı.
Orada inceleyen herkes, işte Ömercanlar vesaire de serinin bütün kitaplarını da okumuşlar. Çok hakimler evrene ve orada konuşulan bir lafta şu var.
Star Wars çekilirken sanki Dune evreninden çokça esinlenilmiş gibi. Çünkü Dune'da da bir seçilmiş kişi var. Orada da politikalar, devletler, e, gezegenler yönetme durumu var. Ve film çok iyi bir noktada gidiyor. Şeyi diyor. Ben e, Star Wars tarzı bir film olacağım. Ben böyle uzunca bir seri olarak insanların yıllar boyunca izlemeye devam edeceği bir seri olacağım mesajını veriyor. Tabii burada şey çok önemli. E, gişe başarısı çok önemli. Warcraft da çıkmıştı. Warcraft'ın da bir seri olmasını bekliyorduk mesela ama çok başarısız bir film olmuştu ve iyi notlar, iyi geri dönüşler almadığı için devamını görememiştik.
E, bu oyun, ay bu oyun diyorum, bu film iyi izlendi bu arada. Baya baya şey yüz yetmiş milyonu mu ne devirdiler hasılat konusunda. Baya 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 deli ilerliyorlar yani.
Mükemmel.
Her neyse, o zaman bu kadar yeterli mi? Çünkü fantastik şeylere girersek ben çok konuşacağım böyle giderse.
Yeterli, yeterli.
<laughs> O yüzden diyorum. E, sonraki haberimiz G T A Trilogy oyun dünyasını ikiye böldü.
Evet, ilginç.
Yani ben ilginç diyemem açıkçası. Hani e, çünkü şöyle bir durum var. Şimdi buna birazcık ben girişmek istiyorum. Şimdi G T A Trilogy'nin remastered'ını hepimiz gördük. Kimisi beğendi, kimisi hiç beğenmedi. Böyle kimisi Allah belanızı versin noktasına falan filan geldi. Şimdi ben kendi görüşümü bir- önce bir belirteyim. Ben tam ortalardayım. Ne çok beğendim ne de nefret ettim. Ya beklediğim bu muydu? Değildi. Ama okey mi? Peki. Kafasındayım. Ama insanların neden beğenmediğini de anlayabiliyorum artık. Çünkü abi hani şimdi teknik olarak şöyle bir muhabbetler gördüm. E beklentiye girmeseydiniz, beğenen insanlara böyle şeyler diyor. E beklentiye girmeseydiniz, e şöyle olsaydı, böyle olsaydı. Yani bu çok yanlış bir yorum olduğunu düşünüyorum. Bunun en büyük sebebi de abi oyunu yapan kişi Rockstar. Hani Rockstar yani, anladın mı? Biz bunu yapıyoruz diyen kişiler Rockstar olduğu için istemsizce bir "Oo acaba ne gelecek" falan filan oluyoruz insanlar olarak, doğal olarak. Ha ben inanılmaz bir beklentiye girmedim çünkü ben G- çok deli hayranı değilimdir G T A'nın ama hani ben bile bekledim acaba ne çıkacak diye. Her neyse, halle beklentiye giren insanlar gördükleri şeyden pek memnun kalmadılar. Beklentiye girmeyenleri de anlıyorum ve sevenleri de anlıyorum çünkü onlar beklentiye girmediler ve gördükleri şeyden memnun kaldılar. Aynı senin gibi. Peki senin bu konudaki düşüncen ne?
Yani e, ben bunu geçtiğimiz diğer şeylerde de konularda da konuştum. Yine söyleyeceğim ama dediğim gibi benim hiçbir beklentim yoktu. Ben bunun sadece basit bir remastered olacağını biliyordum. Ve beklediğimden de iyi çıktı. O yüzden ben halimden memnunum. Buradan e, şey yani Ulvi'nin arkasındayım sonuna kadar.
<laughs>
Ee, vermiş olduğu savaşta haklıdır. Devam etsin, vazgeçmesin. Bu başarılı bir remastered. Evet, harika değil. Ama ben o zaman da e, çok mutluydum bu remaster'ı görünce. Şimdi çok mutluyum. Aradan zaman geçmiş olmasına karşın. Ya şimdi e, videoya girmeden önce kayıtta sen de söyledin. iki yıl bir geliştirme süreci olmuş.
Hı hı.
Şimdi Rockstar iki yılda atıyorum sadece G T A üçü remaster yapıyor olsaydı ve böyle bir şey gösterseydi, evet o zaman çok ağır eleştirebilirdim ve hiç sevmezdim. Ama iki yıl gibi bir süre içerisinde hem G T A üçü hem Vice City'yi hem de San Andreas'ı remastered yapıyorsanız bu aslında baktığın zaman neredeyse mucize gibi bir olay yani çok güzel bir olay. İnsanlar şeyi eleştiriyor olabilir yani nasıl işte atıyorum bir şeyi gördüm. G T A Vice City'ye bari yüzme şeyi getirseydiniz. Ya arkadaşlar bu o kadar basit bir şey. Hadi getir dedim getirdim, yap dedim yaptım. Bu bir şeyi, bir mekaniği yeniden getirmek istiyorsanız, yeni şeyler eklemek istiyorsanız yani en baştan oyunu tasarlamanız lazım. Yani kalkıp sen bugün G T A Vice City'ye yüzme mekaniği getireceksen bunu en baştan yazman lazım. Sonuçta bu şey değil. Yeniden yapım değil. Bu bir remaster. Remaster'da nedir arkadaşlar? Sözlük tanımına bir kez daha bakalım. Görsel çözünürlüklerin arttırılmış versiyonu. G T A Rockstar hiçbir zaman biz remake yapıyoruz demedi. Biz Definitive Edition yapıyoruz dedi. Blog yazılarında biz görselliğimizi iyileştireceğiz dedi. Ufak tefek oynanış mekaniklerini düzelteceğiz dedi. Kotaku'ya verdikleri röportajda, Kotaku haberlerinde de aynı şekilde sadece görsel çözünürlük artırımı olacak dendi. Burada hata oyuncuların beklentiye girmesi ama oyuncuların beklentiye girmesindeki hata da oyuncuda değil, yine Rockstar firmasında olan.
Aynen öyle.
İstersen o konuyu sen dile getir.
E, şu şekilde e, yani oyunu direkt olarak çıkartsalardı eğer, evet, yani direkt gösterselerdi bakın biz bunu yaptık deselerdi insanlar çok daha şey olurdu. Hatta Enis Kirazoğlu da bunun videosunda bahsediyor. E, katılıyorum ben de bu görüşe. Evet, bu böyle bir şey yaşansaydı eğer bence de hani aa bu olmamış ya demezdi kimse. Ama G T A Trilogy'nin remaster'ını yapıyoruz dendiğinde insanlar istemsizce bir beklentiye giriyor. Çünkü bu Rockstar abi. Hani boru değil, anladın mı? Rockstar yani son yaptığı oyunlarla oyun dünyasını böyle fetheden bir şey. Adamlar iki bin on üçte G T A beş yaptı. Adam hala satıyor da hala satıyor yani. Ve bunu ka- kaç tane firma yapabilir?
İnanılmaz.
Bunu kaç kişi yapabilir gerçekten? Bu farklı bir boyut. Haliyle onlar G T A Trilogy'yi yaptıktan sonra insan istemsizce bir beklentiye giriyor. Ben de o beklentiye giren insanlar içerisindeydim. Ha, inanılmaz bir şey beklemiyordum. Ama bunu da beklemiyordum. Ee, bunu gördüğüm için memnun değilim açıkçası ben. Yani buna çok bir deli fiyatı var. Yok efendim eski oyunları falan filan e, mağazalardan kaldırma durumları vesaire gibi durumlar da ekstradan olduğu için ekstradan bir şey e, tepki topladı ki hiç haksız değiller bence o tepkide. Çünkü ya eski, sen nesin kardeşim yani eski oyunları falan kaldırıyorsun mağazadan.
Evet.
Hani sen hayırdır der insan ve ben de dedim onlardan biriyim ben de.
Orada muhtemelen şu cevabı verdi. Ben Rockstar'ım.
Ya ben de Rockstar'ım dedi muhtemelen. O konularda insanların laf etmesini anlayabiliyorum. Sevmeyenlerin neden sevmediğini, sevenlerin neden sevdiğini çok net bir şekilde anlayabiliyorum. Ben çok ortadayım dediğim gibi. Ne ben Ulvi, bizim ekipteki Ulvi kadar çok sevdim. Ee, ne de bizim ekipteki Anıl kadar nefret ettim. <laughs> O yüzden ben tam ortalarda takılıyorum. Bence bekliyoruz işte. Yani bir de ekstradan şöyle güzel bir noktası var. San Andreas Xbox Game Pass'e ilk günden gelecekmiş. Bu çok tatlı bir haber olduğunu düşünüyorum. En azından San Andreas'ı test edip Game Pass'te ha diğerlerinde geçebilirim diyebilirsiniz en azından.
Aynen öyle. Xbox demişken hatta.
Hatta aynen Xbox demişken e, Xbox konsol sahipleri artık GeForce Now'ı e, kullanabilecekler. GeForce Now'la beraber konsollarda P C oyunlarını oynayabilecekler. E, bence konsol sahipleri için çok çok güzel bir olay. Çünkü abi düşünsene bilmem kaç tane oyun var GeForce Now'ın içi- içerisinde ve sen onlara gelişebileceksin. Tek bir problemim var diye biliyorum. O tek bir problem de yanlış hatırlamıyorsam Verge muhabiri Tom Warren e, bu sistemi test ederken PlayStation'da Death Stranding'i denemeye çalışmış ve Death Death Stranding'in konuşamadım. Death Stranding'i e, bulamamış mağazasında. Bunu bu arada bir videoda daha yaşadım. Death Stranding söyleyemedim. Aynı şeyi yaşadım bir kez daha. İşte her neyse Death Stranding'i bulamamış. E bunun da işte PlayStation'ın o sözleşmelerle falan alakası olduğunu düşünmüş. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya, eee, şimdi ben burada biraz daha derin, detaylı bir analiz yapacağım. Burada belki biraz izleyicilerime senin kafanı şişireceğim ama şimdi o artık Xbox çok farklı bir kafada olduğunu ve hani düşündüğümüzden çok daha derin bir planın olduğunu böylelikle göstermiş oluyor. Yani olay burada aslında baktığınız zaman Game Pass'i, e, şey GeForce Now'ı Xbox'a getirmek çok olay bir şey değil. Yapılabilecek bir şey. Ama bakıyorsunuz yani bu adamlar mesela xCloud'da kendi streaming sistemlerini de yapıyorlar ama zorunlu koşmuyorlar mesela. Yani kendi platformunda, kendi konsolunda buna izin vermek, bu servisi getirmek harika bir olay ve hani ben hep derim Xbox sadece bir konsol değil, e, bir evin ekosisteminde multimedya cihazı olarak kullanılabilecek en doğru tercihlerden bir tanesidir.
Hı hı.
Bizim ülkemizde tamam pahalı, belki makul değil ama yurt dışındaysanız, normal standartlarda kur fiyatlarıyla sıkıntı yaşamadan yaşıyorsanız, yani gidip beş yüz dolar, beş yüz euro verip evinize her işi yapabilen bir multimedya cihazı almak çok mantıklı. Ve artık Xbox bu noktayı da aşıp gerçekten her kullanıcının Her alanda tercih edici bir cihaz olma yoluna gidiyor. Yani şöyle düşünelim. Evet, belki bugün çok optimize ve çok iyi değil ama klavye, mouse desteği öyle ya da böyle var. E, ben oyun oynayacağım ve günlük ihtiyaçlarımı karşılayacağım dediniz. Bilgisayar almak istemiyorsunuz. Bilgisayar dertleriyle uğraşmak istemiyorsunuz. Alırsınız bir tane Xbox, koyarsınız monitörünüzün yanına. Yazını yazarsın. İnternetine girersin. Filmini, dizini, her şeyini izlersin. E zaten Discord ve benzeri gibi aplikasyon destekleri hayli hayli en iyi şekilde var. Oyun oynamak istediğin zaman artık sadece Game Pass'teki oyunları değil, GeForce Now ile Steam'de ve Epic'te olan oyunlarını da oynayabiliyor, erişebiliyor olacaksın. Ve bir diğer güzel noktası da ya abi tatile gidiyorsun, bir yere gidiyorsun. Al Xbox cihazını, koy çantana, şeyine, valizine, götür istediğin yerde. Tamam, belki çok portatif, çok taşınabilir değil ama uzun süreli tatillerde ya da LAN partilerinde bir şekilde kullanılabilecek, tercih edilebilecek bir cihaz haline geliyor. Yani bu noktada gerçekten Xbox bütün tabuları, her şeyi yıkıyor. Diyor ki kardeşim diyor ben xCloud yapıyorum ama problem değil. Sen de gel diyor. Yani bugün PlayStation onay verse PlayStation'a da e, Game Pass'i getirecek. Yani ne bileyim e, şeyde de böyle Blue T V'de falan da yer alacak.
<laughs>
Her yerde var olmaya çalışıyorlar ve bunu hiç ego olmadan, hiç e, marka çıkarı gözetmeksizin yapıyorlar. Zarar getirecek mi, kâr getirecek mi bunları gözetmiyorlar. Yani tekel olmaya çalışıyorlar resmen. Ben bunu görebiliyorum ama hani bu biraz şey riskli de bir yer ama öbür taraftan da iyi hizmet veriyorlar. Yani çok konuşmanın farkındayım. Şöyle toparlayayım. Ee, Xbox eğer bu planıyla başarılı olursa gerçekten yarın öbür gün bütün insanların evinde ihtiyacı olan bir cihaz olmaya çalışıyor. İnsanların tercih ettiği değil, ihtiyacı olan bir cihaz olmaya çalışmak işin çok daha farklı bir noktası. Tam bugün gülüyoruz, dalga geçiyoruz, yok işte buzdolabı çıkarıyorlar falan filan bunlar diye de ama ya inşallah yarın öbür gün bu adamlar beyaz eşya işine falan girip de de oradan da yürümezler artık, ne diyeyim.
Şey abi, Xbox'tan paralar yattı değil mi?
Yattı yattı milyon dolarlar arkada.
Hani iyi iyi hani hani fanlığın net. <laughs> Ama yani şimdi sen anlattığın şeylere baktığımda evet, haksız değilsin aslına bakarsan. Çünkü Xbox gerçekten bu noktaya geldi. Senin kendi xCloud'un var. Gidiyorsun GeForce Now'ı alıyorsun yani, anladın mı? GeForce Now'ı da içinde barındırıyorsun. Bu gerçekten ilginç bir anlayış. Gerçekten ilginç bir rota belirlemişler kendilerine ve bakalım ileride göreceğiz ne olacağını. Bununla beraber ekstradan bir şey eklemeyeceksin herhalde.
Yok, daha eklemeyeyim.
Son haberimize geçiyorum o zaman. Halo Infinite'in hikaye modu e, fra- hikaye modu fragmanı yayınlanmış.
Lütfen.
İzledin hikaye modunun fragmanını. Bir şeyler diyeceğini biliyorum. Önce ben demek istiyorum izninle.
Lütfen.
Ee, şimdi ilk olarak ben Halo serisini oynamış bir insan değilim ne yazık ki. O yüzden e, burada taşı tutabilirsiniz beni. Veya tutmayabilirsiniz. Fark etmez. <laughs> E, her neyse işte Game, Halo'yu gördüm. Çok fazla grafik e, muhabbetinden çok laf yemişti. Açıkçası ben ilk fragmanından daha iyi buldum şeyi, genel anlamda grafiklerini. Ancak e, iki bin yirmi bir oyunu mu? Yani Xbox Exclusive için yeterli bir grafiğe sahip mi? Emin değilim. E, oynanış anlamında gayet eğlenceli duruyordu. Ne bileyim Hook'taki adamları adamlara kendini çekme, ondan sonra adamları sıkma, bir şeyler yapma falan filan vardı. Ne bileyim roketlerdir, ilginç silahlardır falan. Zaten bunlar e, Halo oyunlarının genel anlamda güçlü olduğu yanlar. O yüzden genel olarak oynanışı falan beğendim. Mekanikleri beğendim. Grafikler de açıkçası beni tatmin etti. Ama sana bırakıyorum bu kısmı.
Ama ben kızgınım. Nasıl ki az önce işte Xbox'tan paralar yattıysa şimdi PlayStation'dan nasıl paraların yattığını anlatacağım.
<laughs>
İii, ben çok sinirliyim bu konuda. Çok kızgınım. Ya abi yapma. Yapma. Çıkarma o zaman ya oyunu. Çıkar, gerçekten çıkarma. Yapma. Sen de ki ben de Xbox yapacağım, şey Game Pass yapacağım de, servis yapacağım de, oyun işinden ben anlamıyorum zaten de. Ben beceremiyorum bu işleri de. İkinci bir Amazon'um de. Çıkar geç abi bu işleri. Yani şimdi Halo'cular tırnak içerisinde işte Türkiye'de olan on sekiz tane Halo'cu var zaten. Ee, şey diyorlar, biz bu oyunu grafikleri için oynamıyoruz da oynanışı için oynuyoruz. İyi de abi iki bin yirmi iki yılındayız yani. Kimse kusura bakmasın da çıkan bağımsız pek çok oyun da yani bugün dönüp kenara baktığınız zaman bile bir Pixar kalitesinde grafik sunuyor size. iki bin yirmi iki yılında sen bu oyunu çıkaracaksın. Bu grafikler ne abi ya? Zaten oyuncular seni topa tutmuş, taşa dizmiş, taşlamışlar, günah çıkarmışlar. Demişler ki puh demişler, bu nasıl oyun demişler grafikler. Sen biz düzelttik diyorsun. E abi gene kötü ki yani bu. Tamam oynanışı eğlenceli. Tamam işte arkadaşınla oynayabiliyorsun. Tabii şey konusuna hiç girmiyorum. Önce multiplayer'ı gelecek. Asıl o, e, alameti farikası olan co-op'u sonra getireceksin. O konuya hiç girmiyorum. Part part yapıyorsun. Onu da eline yüzüne bula-, bulaştırdın çünkü beceremiyorsun. Yani yapma abi oyunu o zaman. De ki biz beceremiyoruz. iki bin yirmi iki yılında bu görsellerde exclusive bir oyun kabul edilemez. Dönüyorsun bakıyorsun PlayStation'a. Yani yaptığı oyunlara abi bu nesili geç yani Last of Us Part ikiye bak. Ghost of Tsushima'ya bak. God of War şeyine bak. Orada ne görseller sunmuş adamlar, ne sinematikler yapmışlar, neler yapmışlar. Dön bir de kendine bak. İstediğin kadar oynanışın eğlenceli olsun abi. Sen yani bilmiyorum be, be, arkadaşlar ya da ben şeyim böyle çok geri kafalıyım. Çok bazı konularda cahil cühelayım.
Ben insanların özellikle de Türkiye'de abi Halo çıkmış çok iyi kesinlikle bunun için ben Xbox almalıyım diyen bir insan olduğunu düşünmüyorum. Yapmayın abi o yüzden. Bak bırakın abi, New World gibi falan oyun yapın ki zaten şey değil mi? Onlar da takmışlar bu kapıya. E, her platformda çalıştırılabilen bir tane M M O yapacağız. Tamam senin yolun orası. Amazon'un yanına hadi git naş.
Öncelikle abi rahatladın mı?
Rahatlamadım ama yeter.
<laughs> Hani önceki haberde ne kadar övdüysen bu haberde on katı gömdün gibi geldi bana. Yani şimdi <laughs> de bak, dediğim gibi ben Halo oynayan bir insan değilim. O yüzden eee, çok ilgi alanım olan bir nokta da değil şu anlık. Ama oynayacağım. Oynadığım zaman o zaman ilgi alanıma girecek. O zaman net bir şekilde konuşabilirim bu konu hakkında. Dediğim gibi şu konuya katılıyorum. Kesinlikle ex- e, exclusive oyunlar bu şekilde olmamalı. Çünkü abi baktığında Ratchet and Clank'in bile, yani Ratchet and Clank bile derken şu anlamda diyorum. Hani çizgi film, hani animasyon grafiğine sahip olmasına rağmen ne kadar hoş, etrafın ne kadar güzel yapıldığına bakın, hani anlayacaksınız ne demek istediğimi. Ne bileyim o Miles Morales falan filan çıktı ya abi, etraflar ne kadar güzel duruyor. O ışıklar, o durumlar falan çok güzel duruyor yani. En basitinden iki bin on sekiz God of War'ı bile dediğin gibi çok daha güzel gözüküyordu. Ha, e, Halo yanlış bilmiyorsam birazcık daha yarı açık dünya, açık dünya tarzı birazcık daha ilerliyor. O yüzden hani lineer bir oyunun grafiğiyle karşılaştırmak ne kadar doğru bilemiyorum ama yine aynı şekilde çok daha iyi gördüğümüz açık dünya oyunları da var yani. O yüzden bu konuda bir tık eksi. Bir tık değil hatta Can, Can abi, Can abi için bayağı büyük bir eksi oluyor yani.
Abi Deathloop'la karşılaştırırım, Assassin's Creed'le karşılaştırırım. Bunlar da açık dünya yani. Abi hani
Ya Deathloop değil aslında açık dünya. Şey Deathloop çok minik minik bir haritası var böyle yarı açık dünya tarzında.
Niye açık dünya?
O, o yüzden onu çok katmam ama evet mesela Assassin's Creed Valhalla var, bilmem ne var, yani bunlar büyük oyunlar. Büyük haritalara sahip büyük oyunlar hem de. Evet, bu konuda katılıyorum. Onun dışında dediğim gibi bence oynanışı fena gözükmüyor. Yani eğlenceli duruyordu. Ama dediğim gibi Halo fi- e, serisine çok hakim olmadığım için net bir şey diyemiyorum. Belki de Far Cry gibidir ve e, aynı oyundur. Ama hiç zannetmiyorum. Öyle bir şey duymadım çünkü genel anlamda Halo serisinden. Yani
Ya Halo her zaman oynanışı eğlenceli ve bir şekilde kendini oynattıran oyun. Yani ben bu kadar konuşuyorum ama illaki Halo kendini uzun saatler boyunca oynatacak bir oyun. Buna hiç şüphe yok. Sadece benim kabullenemediğim nokta oyun konusunda hala bu kadar geride kalmak, hala tam anlamıyla exclusive ya da kaliteli şeyler çıkarmamak. Çıkaramıyorsan bunu kabullenmiyor oluşu beni.
Sinir- Yani ben abi şunu duymaktan bıktım bak. Ubisoft bir, tamam mı? Ee, Xbox Studios iki. Ubisoft diyor ki biz ders aldık abi, işte oyunlarımızı farklı yapacağız. Çat, Far Cry altı aynı. E, Xbox'a bakıyorsun yıllardır ya vallahi yeni oyun yapacağız abi. Yemin ediyoruz size güzel oyun yapacağız diyorlar. Bak Bethesda'yı aldık diyorlar. Zart aldık diyorlar. Abi yok yani. Aynı tas aynı hamam. Ben buna sinirleniyorum.
Yok, bu konuda haklısın ama ya. Özellikle Far Cry altı için çok katılıyorum yani. Far Cry altı hani Far Cry senin bir yorumun vardı. Far Cry Far Cry içinde bile yeni değil diye öyle hani. Yani hayatımda duyduğum en iyi yorum falan olabilir Far Cry hakkında. Öyle yani genel olarak Xbox'ın exclusive hakkında hani hala geride olduğunu görüyoruz. PlayStation'ın genel anlamda o Game Pass'in şey Xbox'ın sunduğu şeyleri sunamadığını görüyoruz. O Game Pass'tir, e, xCloud'dur falan. Bakalım nesil devam ediyor. Neler olacak gelecekte, neler yaşanacak gerçekten merak ediyorum açıkçası. E bu
Artık siz izleyicilere şey diyeyim. Kusura bakmayın hönkürdüm ama
Allah PlayStation'dan da paralar yattı galiba abi.
bana asıl bilgisayarda Nvidia'dan yattı paralar.
E, <laughs> İkisini de birbirine çarpıp değil mi? Bilgisayarı yüceltiyorsun.
Aynen.
Allah o zaman gündemimizdeki haberler bitti. E, son olarak ekleyebileceğin şeyler var mı?
Yok, artık sonraki hönkürmelerimde görüşürüz.
O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, ee, neden beğendiğinizi, beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yorumlarda belirtin lütfen. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın, oyunla kalın.
Hoşça kalın.